Efendim?
Abi.
Abi bir şey mi oldu söylesene.
Doktor bey.
Geçmiş olsun Aziz Bey. Ben hastanenin başhekimi Metin Sönmez.
Durumları nasıl?
Hastamız travmaya bağlı olarak iç kanama teşhisiyle ameliyata alınacak. Maalesef durumu kritik.
Hangisi?
Kızınız Esra Hanım.
Esra. Esra kızım. Duyuyor musun beni? Esra. Aç gözlerini kızım. Esra. Esra.
Ne oldu orada? Müjdeyle konuştum. Yıkmışsınız ortalığı. Mert ne yapıyorsun? Bir şey olursa bana el satmam lan seni. Yakın lan! Yeter!
Cuma. Çıkar şunu dışarıda yapsın edepsizliğini. Hakan. Geçmiş olsun.
Sağ ol baba.
İyi misin sen? Baktılar mı sana ha?
İyiyim ben, iyiyim.
Oğlum neren iyi? Her tarafın yara bere içinde oğlum.
Baba ben iyiyim. Konuşmamız lazım.
Şimdi sırası değil. İyileşin, konuşacağız.
Kartal Bey, sizi müşahedeye almamız lazım.
Hadi oğlum. Hadi ben buradayım merak etme. Hadi. Hadi.
Canım. Ne iyi ettin aradın.
Sesini duymadan gün bitsin istemedim.
Arayamadım seni. Burada bazı şeyler oldu.
Ne oldu?
Küçük bir kaza geçirdim. Ama merak etme, iyiyim.
Küçük bir kaza mı? Neredesin şimdi?
Canım. İyiyim ben. Ha, telaşlanma, seninle konuştuğuma göre iyiyim. Zaten birkaç güne geleceğim yanına. Bir daha hiç ayrılmayacağız.
Nevzat'ı ara derhal gelsin.
Cerrah arkadaşımız Esra Hanım'ın operasyonunu gerçekleştirdi. Durumu size açıklayacak.
Öncelikle geçmiş olsun. Hastamız hayati tehlikeyi atlattı.
Çok şükür.
Sağ bacak ve sol kolda kırıklar var. Burun ve elmacık kemiğinde de kırıklar mevcut. Biz öncelikle hastamızın kritik eşiği atlatması için iç kanamayı durdurmak üzere müdahalede bulunduk. Şimdi durumu iyi.
Ne zaman görebiliriz?
Şu an yoğun bakım ünitesinde. Kendine gelince arkadaşlar sizi yanına çıkartacaktır.
Sağ ol doktor, bana dünyaları bağışladın, sağ ol.
Estağfurullah. Tekrar geçmiş olsun.
Özel misafirlerimiz için istirahat odalarımız var. Bir tane sizin için hazırlattık. Buyurun siz istirahat edin. Hastamız ayılınca ben sizi derhal haberdar edeceğim. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Cuma siz gidin dinlenin, ben geliyorum. Bir şey söylemediniz değil mi?
Efendim çok korktu, çok yalvardı ama emrettiğiniz gibi ağzımızı bile açmadık.
Aziz Bey. Şimdi apar topar getirdi arkadaşlar beni. Acaba bir kusurum mu oldu?
Korktun mu? Korkma korkma, korkacak bir şey yok. Seninle biraz konuşacağız. Kartal'ı oğlum gibi severim biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Kartal büyük bir hata yapıyor. Sen onun en iyi arkadaşısın. Ben de babası sayılırım. E bize düşen Kartal'ı bu hatadan döndürmek. Öyle değil mi?
Tabii. Yani Kartal için elimden gelen her şeyi yaparım.
Hah. Şimdi bir kadın Kartal'ın aklını çelmiş. Sen bilirsin. Kim olduğunu söyleyeceksin.
Yani Aziz Bey, gerçekten ben bu konuda hiçbir şey bilmiyorum.
Korkma da. Gençlikte olur böyle şeyler. Delikanlı adam sonuçta değil mi? <laughs> Ama işte böyle kadınları sen de bilirsin. Yani nerede duracaklarını bilmezler. Değil mi? E bulmuş Kartal gibi böyle yakışıklı, cömert bir adamı kafeslemek istiyor kadın. İşte benim Kartal'a yardım edebilmem için o kadının kim olduğunu öğrenmem lazım.
Ya Aziz Bey yani, yani Kartal bu konularda çok serttir. Yanında esprisi bile yapılmaz. Çok ketumdur.
Ha öyledir, öyledir, öyledir. Bilirim, bilirim. Ama aşk benim diyen adamın ağzını gevşetir, çeneni tutamazsın.
Aziz Bey bilsem gerçekten niye söylemeyeyim? Yani ben ister miyim Kartal'ın başına bir şey...
Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor, nasıl bilmiyorsun lan?
Bakın Kartal, Kartal'la birlikteyken iş dışında hiçbir şey konuşulmaz. Müsaade etmez.
Öyle olsun bakalım. Ama eğer benden bir şey saklıyorsa ve ben de bunu öğrenirsem... Aha o dilini keser, kravat diye boynuna dolarım. Efendim Hüma. Hı. Geliyorum. Nevzat. Ha bu uşağa bir bardak su ver da.